3. Vlad, bilinen adıyla Kazıklı Voyvoda ya da Vlad Tepes veya yaşadığı dönemde kullanımıyla VLAD DRAKULA, 1448'den ölümüne kadar 3 kez Eflak Voyvodası olmuş Rumen komutan ve liderdi. Özellikle düşmanları olarak gördüğü, esir Osmanlı askerlerini ve Bulgar topraklarının Türk sakinlerini kazığa oturtarak öldürtmesiyle bilinir. Eflak tarihinin en önemli yöneticilerinden biri olarak görülür ve günümüzde Romanya'nın ulusal kahramanı olarak kabul edilir. Vlad Drakula, kendi yönetimini eleştiren pek çok kişiyi kazığa oturtması ve kurbanların vücutları parçalanarak yapılan işkenceler halk ve askerler tarafından bilinmekteydi. Ardından halk ve askerler arasında Vlad Drakula'nın kurbanlarının kanını içtiğine dair kanıtlanmamış bir söylenti ortaya çıktı. Bu durum Bram Stoker'a ilham verdi ve Kan İçen Vampir Drakula romanını yazmasını sağladı. Vlad Drakula, Drakula filmine konu olmakla birlikte günümüz vampir algısını da etkilemiştir. Vlad, 1428 veya 1431 yılında, Eflak'ın hükümdarı olan Vlad Drakul'un ikinci oğlu olarak dünyaya geldi. Babasının Osmanlı karşısındaki yenilgisi ve zamanla devam eden kötü ilişkileri sonucu Vlad ve küçük kardeşi Radu, rehin olarak küçük yaşta başkent Edirne'ye getirildi. 1447'de Macaristan valisi Janos Hunyadi Eflak'ı işgal etti ve Vlad'ın babası Vlad Drakul'u ve ağabeyi Mircea'yı öldürttü. Sonra Hunyadi, Vlad'ın ikinci dereceden kuzeni 2. Vladislav'ı yeni voyvoda olarak atadı. Ekim 1448'de Hunyadi Osmanlılara karşı bir askeri harekat başlattı ve 2. Vladislav da ona eşlik etti. Zamanla Vlad, Osmanlı'nın Eflak'taki birliklerinde sözü geçer bir kişi haline geldi. Osmanlı birliklerini stratejik olarak yöneterek 2. Vladislav'ı, birlikleriyle beraber Eflak dışına püskürttü. Vlad'ın askeri dehası Edirne'de de duyuldu, bu nedenle emrine daha çok Osmanlı askeri verildi. Ekim 1450'nin ortalarında Vlad, Osmanlı ve Rumen karışımı birlikler ile önce Moldovya, sonra Macar topraklarına girdi. Macaristan ve Vladislav arasındaki ilişkiler kötüye gitmeye başlayınca Macaristan, Vlad ile anlaşma yaptı. 1456'da Vlad, Macaristan'ın da desteğiyle Eflak'ı tamamen kontrol altına aldı. Vladislav ise Vlad'a karşı başlattığı başarısız bir isyan sonrasında idam edilerek öldürüldü. Vlad, konumunu güçlendirmek için Eflak boyarları arasında bir tasfiye başlattı. Rakiplerini destekleyen Transilvanya Saksonları, gayrimeşru üvey kardeşi Keşiş Vlad, Vladislav'ın kardeşleri olan Dan ve Başarab Layoda ile savaşa girdi. Savaşta Vlad, Sakson kasabalarını yağmalatıp yıktırdı ve gelecekte isminin tanınmasına vesile olacak, en sevdiği işkence türü olan kazığa oturtmayı, ilk defa buradaki kasaba sakinleri üzerinde gerçekleştirdi. Yanındaki vezirlere ve Eflak halkına korku salıp kendisine itaat etmelerini sağlamak için Vlad, tekerlekli platformlar üzerinde kazıklara oturttuğu yüzlerce sivil insanı Eflak'a doğru götürdü. Vlad'ın acımasız davranışlarını anlatan kitaplar, Almanca konuşulan topraklarda çok satanlar arasındaydı.
Rusya'da Vlad hakkında popüler hikayeler, merkezi hükümetini sadece acımasız cezalar uygulayarak güçlendirdiği ve benzer bir görüşün 19. yüzyılda çoğu Rumen tarihçi tarafından benimsendiğini öne sürüyordu. Vlad, 1463'ten 1475'e kadar Viseğrad'da esaret altında tutuldu. Bu dönemde, yaptıklarına ilişkin anekdotlar Almanya ve İtalya'da yayılmaya başladı. 1475 yazında Boğdan Prensi 3. Stephen'ın isteği üzerine serbest bırakıldı. 1476'nın başlarında Corvinus'un ordusunda, Bosna'da Osmanlılara karşı tekrar savaştı. Macar ve Moldovalı birlikler, Vlad'ın kardeşi Radu'yu tahttan indiren Başarab Laiota'yı zorlamasına yardım etti. Vlad'ın ölümü hakkında birçok rivayet bulunmaktadır ancak en kabul gören görüşe göre Vlad, Aralık 1476 ve Ocak 1477 tarihleri arasında 300 Rumen askeri ile birlikte Osmanlı ordusuna mağlup oldu ve kılıçla başı gövdesinden ayrılarak idam edildi. 2. Mehmet'e Vlad'ın öldüğünü ispatlamak için Vlad'ın başı, Osmanlı birlikleri ile birlikte başkent İstanbul'a getirildi. Gençliği Osmanlılara yenilen Vlad'ın babası 2. Vlad, onu ve kardeşi Radu'yu 1442 veya 1444 yılında rehin olarak Osmanlılara vermek zorunda kalmıştı. 1448 yılına kadar Osmanlıların elinde rehin olarak önce Kütahya'daki Eğrigöz Kalesi'nde ardından Tokat ve Edirne'de diğer beylik şehzadeleri ile birlikte yaşadı ve eğitim aldı. Birlikte eğitim aldığı kişilerin arasında Arnavut isyanının lideri olacak İskender Bey ve Fatih Sultan Mehmet olarak anılacak Şehzade Mehmet de vardı. Birlikte Kur'an, Aristo mantığı, matematik ve Türkçe gibi dersler aldılar. 1448'de 2. Kosova Muharebesi sonrasında Osmanlı desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişiminde bulundu, ancak kısa bir süre sonra Macaristan tarafından desteklenen Eflak Voyvodası 2. Vladislav tarafından yenilgiye uğratıldı ve Boğdan'a sürgüne gitti. Erdel Bey'i Janos Hunyadi 1456'da Belgrad şehrini Osmanlı kuşatmasına karşı savunmaya giderken, daha önce başarısızlığını görmesine rağmen Vlad'ın komutasına Güney Erdel'in savunmasını sağlaması için bir ordu verdi. Doğu savaş taktik ve stratejilerini bilen genç Eflak prensini değerlendirmek istiyordu. Vlad da Eflak üzerinde egemen olabilmek için Hunyadi'ye ihtiyacı olabileceğini düşünüyordu. 2. Mehmet'in Belgrad kuşatması sırasında şehrin doğu kanadını savundu. Ardından emrine verilen orduyu fırsat bilip bundan yararlanan Vlad, Eflak'a bir sefer düzenledi ve 2. Vladislav'ı öldürerek 22 Ağustos 1456 tarihinde 3. Vlad adıyla Eflak Voyvodası oldu. Voyvodalık dönemi. Bu görevi 1456'dan 1462'ye değin sürdürdü. Bu tarihler arasında rakiplerini çeşitli yöntemlerle cezalandırdı ve idam etti. Bu yöntemler arasında en ünlüsü olan, kazığa geçirme, ölümünden sonra kendisine, Kazıklı Vlad, adının verilmesine neden olacaktır. Kazığa geçirilenlerin kanlarını fıçılarda toplatıp şarap gibi içtiğine dair söylentiler, daha sonra onun bir vampir olduğu efsanesine de neden olmuştur.
11 Ağustos 1456 tarihinde ölen Macar Kralı Janos Hunyadi'nin büyük oğlu Ladislaus Hunyadi'nin de ölmesiyle küçük oğlu Matthias Corvinus, 24 Ocak 1458 tarihinde henüz 15'ini tamamlamadan Macaristan kralı seçildi. Vlad'ın bu dönemde onunla ilişkileri olumlu oldu. Osmanlı'ya karşı, Voyvoda 1459 yılından itibaren Osmanlı İmparatorluğu'na vergi ödemeyi reddetti ve Macaristan Krallığı'yla ittifak yaptı. Eflak gençlerinin Osmanlı Yeniçeri Ocağı'na gitmesini de engellemeye başladı. 1460 ila 1461 yıllarında Tuna Nehri'ni geçerek Sırbistan'a ve Karadeniz kıyısına kadar ilerledi. Vlad'ın tavır değişikliği ve eylemleri, 2. Mehmet Trabzon seferindeyken Rumeli muhafızı olarak Edirne'de bırakılmış olan İshak Paşa tarafından sultana bildirildi. 2. Mehmet birlikte sarayda eğitim aldıkları Vlad'a bir süre tahammül gösterip yaptıklarına göz yumduysa da, eylemlerinin aşırılığı nedeniyle sonunda bir sefere çıkarak Vlad'ı ele geçirip yerine kardeşi Radu'yu geçirmeye karar verdi. Vlad ile hasım olduğu bilinen kuzeni Boğdan Prensi 3. Stefan'a haber gönderildiğinde, o da hem padişahı sefer için teşvik etti, hem de kendisinin yardım edeceğini haber verdi. 2. Mehmet 25 kadırga ve 150 nakliye gemisiyle Karadeniz'den Tuna Nehri'ne girerken Veli Mahmud Paşa önden giderek Tuna'yı geçti ve Eflak'a girdi. Filibe'de toplanıp sayımı yapılan ordunun mevcudu 150 bini buluyordu. Vlad, kendi ifadesine göre 23.884 Türk ve Bulgar'ı öldürdü. 20.000 Osmanlı Türk ve Bulgar savaş esirini kazığa geçirdi. Bu arada, bir görüşe göre kendisine elçi olarak gönderilen, bir görüşe göre ise pusu kuracak olan Epir Bey'i Hamza Paşa ve beraberindekileri de kazığa çaktırıp idam ettirdi. Bu gelişmeler karşısında Osmanlı ordusu, 1462'de Padişah II. Mehmet komutasında Eflak'a doğru sefere çıktı. Veli Mahmud Paşa'nın günlüğüne yazdıklarına göre bu uzun seferde Osmanlı askerleri, bazı zamanlar içilecek bir damla bile su bulamadı. Beraberinde artan sıcaklık askerleri iyice bunaltmıştı. Osmanlı askerleri Eflak'ın başkenti Targovişte'ye vardığında 2. Mehmet'in gördüğü manzara, yaklaşık 5 kilometrelik bir alana dikilmiş binlerce kazığa oturtulmuş binlerce insandı. 20.000 civarında sivil, esir ve köylüden oluşan böyle bir manzarayla karşılaşan Osmanlı askerleri Veli Mahmud Paşa'nın günlüğüne yazdığına göre aklını kaçıracak duruma geldiler, kimisi kustu, kimisi ise ilk defa böyle bir şey gördükleri için şok geçirdi. Bir vakit sonra, 4 Haziran 1462'de Targovişte Kalesi Osmanlılar tarafından alındı. 17 Haziran 1462 günü, güneş battıktan 3 saat sonra 3. Vlad'ın 30.000 kişilik ordusu, 150.000 kişilik Osmanlı ordusuna karşı Targovişte gece baskınını gerçekleştirdi. Sabah saat 4'e kadar süren çarpışmada Vlad 5.000 kaybına karşı 15.000 Osmanlı kaybına neden oldu.
Vlad'ın, bu baskında 2. Mehmet'e başarısız bir suikast girişiminde de bulunduğu iddialar arasındadır. Daha sonra Vlad, Osmanlı ordusu önünden kaçtı, ancak geçtiği yerde taş üstünde taş bırakmadı, terk ettiği topraklardaki kuyuları zehirledi, ekinleri yaktı, tüm hayvanları bile öldürttü. Hapishanelerdeki mahkumları, cüzzamlı ve vebalıları salıverdi ve Türklerin arasına karışmaya teşvik etti. Macaristan'a kaçarken 6,000 Eflak askerini Eflak'ta bıraktı. Fakat Turahanoğlu Ömer Bey komutasındaki Osmanlı akıncıları bu birliği yakalayıp kazığa oturttu. Vlad'ın kardeşi Radu başa geçtikten sonra 12.000 duka vergi vermeye başladı. O zamana kadar sık sık Osmanlı'ya isyan etmekte olan Eflak, 1462 yılından itibaren sadık bir bölge oldu. Sürgün ve sonu. 1462 yılında 3. Vlad'ın ordularının yenilmesiyle Eflak yeniden Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştı. Vlad Macaristan'a bağlı bir beylik olan Erdel'e kaçarak Macaristan Kralı Matyas Corvinus'tan yardım istedi. Ancak Eflak'taki, Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı yeni yönetimi tanımış olan ve bir yandan da Boğdan Prensi 3. Stefan ile Temmuz ayında ittifak kuran Corvinus, yardım talebini kabul etmedi. Vlad, Corvinus'un emriyle 1462 yılında tutuklandı ve Budin'e getirildi. Önce hapsedilen Vlad, daha sonra kral ve ailesiyle iyi ilişkiler kurdu. 12 yıl süren sürgün dönemi 1474 yılında sona erdi. Bu tarihten itibaren Eflak'ı yeniden ele geçirme planları yaptı. 1476 yılında arasını düzeltmiş olduğu 3. Stefan ile birlikte Eflak'a döndü ve voyvoda ilan edildi. Aynı yıl Mihaloğlu Ali Bey önderliğindeki 300 askeriyle birlikte yeniden Osmanlı ordularına yenildi. Öldürülen 3. Vlad'ın kesilen başı öldürüldüğünü ispat etmek için İstanbul'a 2. Mehmet'e gönderildi. 1461 yılında yaptırmış olduğu Komana Manastırı'na defnedilmiştir. Vlad'ın bir vampir olduğu rivayeti Almanya, Macaristan ve Rusya'da yayıldı. Tüm bunlara rağmen Rumen halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etti. Günümüz kültürüne etkisi. Daha sonra Bram Stoker, 3. Vlad'dan esinlenerek Drakula adlı romanı yazmıştır. Böylece Vlad, ünlü vampir Kont Drakula'nın yaratılmasına etken oldu. Drakula'nın şatosu olarak bilinen Karpat Dağları'ndaki Poenari Şatosu Veliaht Dominic von Habsburg'a Romanya'da törenle 26 Mayıs 2006'da iade edildi. Romanya 1948 yılında şatoya el koymuştu. Torunları 3. Vlad Büyüktür, Kötü, Mihnea, Eflak Prensi, Büyüktür Mircea, Eflak Prensi, Büyüktür 2. Alexandru Mircea, Eflak Prensi, Büyüktür Mihnea Tursitul, Eflak Prensi, Büyüktür Radu Mihnea, Eflak Prensi, Büyüktür Alexandru Kokonul, Eflak Prensi, Büyüktür Radu John Bey Büyüktür Martin 3. Vlad Büyüktür, Kötü, Mihnea, Eflak Prensi, Büyüktür Mircea, Eflak Prensi, Büyüktür Aksak Petru, Boğdan Prensi, 3.
Vlad büyüktür Vlad büyüktür Laszlo, Macar, büyüktür Laszlo, 1535'ler, büyüktür Bandlı Janos, varisi yok, 3. Vlad büyüktür Vlad büyüktür Laszlo, Macar, büyüktür Janos, 1535'ler, büyüktür György büyüktür kız çocuk, Anastasia 3. Vlad büyüktür Vlad büyüktür Laszlo, Macar, büyüktür Janos, 1535'ler, büyüktür György büyüktür erkek çocuk, 3. Ferdi, Mehtap Prensi, 3. Vlad büyüktür X, 3. Vlad'ın eşi Ilona Szilagi'den olma adı bilinmeyen bu oğlunun ölüm tarihi 1482'dir. 3. Vlad büyüktür, kötü, Mihnea, Eflak Prensi, büyüktür Miloş. Efsanelerden gerçeklere. 1. Soyadının anlamı, ejderhadır. Drakul ismi, Vlad'ın babası Vlad II'ye, Ejderha Tarikatı olarak bilinen Hristiyan bir Haçlı tarikatına mensup şövalye arkadaşları tarafından verilmiştir. Drakul, Rumence'de, ejderha anlamına gelir. 1431 yılında, daha sonra Kutsal Roma İmparatoru olacak olan Macaristan Kralı Sigismund, yaşlı Vlad'ı şövalyelik rütbesine yükseltti. Ejderha tarikatının tek bir amacı vardı: Osmanlı İmparatorluğunu yenmek. Oğlu Vlad III, Drakul'un oğlu veya eski Rumence'de Drakulea, dolayısıyla Drakula olarak anılacaktı. Modern Rumence'de ise Drak kelimesi şeytanı ifade eder. İkinci, günümüzde Romanya sınırları içinde kalan Eflak'ta doğdu. Vlad III, 1431 yılında, günümüz Romanya'sının güney kesimini oluşturan Eflak eyaletinde doğdu. Eflak, o dönemde Transilvanya ve Moldova ile birlikte Romanya'yı oluşturan üç prenslikten biriydi. Hristiyan Avrupa ile Osmanlı İmparatorluğu'nun Müslüman toprakları arasında yer alan Eflak, çok sayıda kanlı savaşa sahne oldu. Osmanlı kuvvetleri batıya doğru ilerlerken, Hristiyan Haçlılar doğuya, kutsal topraklara doğru ilerlerken, Eflak sürekli bir kargaşanın merkezi haline geldi. 3. 5 yıl rehin tutuldu. Vlad, 1442 yılında babası ve 7 yaşındaki kardeşi Radu'ya Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbinde diplomatik bir görevde eşlik etti. Ancak üçü de Osmanlı diplomatları tarafından yakalanıp rehin alındı. Onları esir alanlar, Vlad II'ye, iki oğlunun kalması şartıyla serbest bırakılabileceğini söylediler. Ailesi için en güvenli seçeneğin bu olduğuna inanan ikinci Vlad, bu teklifi kabul etti. Çocuklar, günümüz Türkiye'sinde Doğrugöz olarak bilinen Eğrigöz kasabasının üzerindeki kayalık bir uçurumun tepesindeki bir kalede tutuldular. Vlad ve kardeşi kalede kaldıkları 5 yıl boyunca savaş sanatı, bilim ve felsefe dersleri aldılar. Ancak bazı rivayetlerde onun işkence ve dayağa da maruz kaldığı, Osmanlı'ya karşı nefretinin de bu dönemde geliştiği belirtilmektedir. 4. Babası ve kardeşi öldürüldü. Vlad II, geri döndüğünde boyar olarak bilinen yerel savaş ağalarının düzenlediği bir darbeyle devrildi.
Evinin arkasındaki bataklıkta öldürülürken, en büyük oğlu Mircea'ya iki işkence gördü, kör edildi ve diri diri gömüldü. 5. Rakiplerini akşam yemeğine davet etti ve onları öldürdü. Vlad III, ailesinin ölümünden kısa bir süre sonra serbest bırakıldı, ancak o zamana kadar şiddete karşı bir ilgi geliştirmişti. İktidarını pekiştirmek ve hakimiyetini sağlamak için bir ziyafet düzenlemeye karar verdi ve rakip ailelerin yüzlerce üyesini davet etti. Yetkisinin sarsılacağını bildiğinden, misafirlerini bıçaklattı ve hala seyren vücutlarına dikenler geçirdi. 6. Tercih ettiği işkence yönteminden dolayı bu adı almıştır. 1462'de Eflak tahtına oturmuş ve Osmanlılarla savaş halindeydi. Düşman kuvvetleri kendi kuvvetlerinin 3 katı büyüklüğünde olduğundan, Vlad adamlarına kuyuları zehirlemelerini ve ekinleri yakmalarını emretti. Ayrıca, düşmana sızıp onları enfekte etmeleri için hasta adamlar da kiraladı. Kurbanları genellikle bağırsakları çıkarılır, başları kesilir, derileri yüzülür veya diri diri haşlanırdı. Ancak kazığa oturtma, büyük ölçüde bir işkence yöntemi olduğu için, tercih ettiği öldürme yöntemi haline geldi. Kazığa oturtma, tahta veya metal bir sopanın cinsel organlardan geçirilerek kurbanın ağzına, omuzlarına veya boynuna sokulmasıyla gerçekleştirilirdi. Kurbanın ölmesi genellikle saatler, hatta günler alırdı. Bu tür işkenceleri hem yabancı hem de yerli düşmanlara uyguladıkça ünü giderek arttı. Bir rivayete göre, bir zamanlar dikenlerden ve kıvranan bedenlerden oluşan bir ormanda yemek yiyordu. Düşmanlarını kazığa geçirip ölüme terk etme tutkusu ona Vlad Tepes, Kazıklı Voyvoda lakabını kazandırdı. 7. 20 bin Osmanlı askerinin topluca öldürülmesini emretti. Haziran 1462'de bir savaştan çekilirken Vlad, 20 bin mağlup Osmanlı askerinin Targovist şehrinin dışında tahta kazıklara oturtulmasını emretti. Sultan II. Mehmet, 1432 ila 1481, kargaların parçaladığı ölü tarlasını görünce dehşete kapıldı ve Konstantinopolis'e çekildi. Vlad, bir başka seferinde, dini gelenekleri gerekçe göstererek sarıklarını çıkarmayı reddeden bir grup Osmanlı elçisiyle görüşmüştü. İtalyan hümanist Antonio Bonfini'nin anlattığı gibi, bunun üzerine, sarıklarını başlarına 3 çiviyle çakarak, onları çıkaramamalarını sağladı. 8. Ölümünün yeri bilinmiyor. Osmanlı savaş esirlerinin o meşhur kazığa oturtulmalarından çok sonra Vlad sürgüne zorlandı ve Macaristan'da hapsedildi. 1476'da Eflak'taki hakimiyetini geri almak için geri döndü, ancak zaferi kısa sürdü. Osmanlılarla savaşa giderken, askerleriyle birlikte pusuya düşürülüp öldürüldü. Milano'nun Budin elçisi Leonardo Botta'ya göre, Osmanlılar onun cesedini parçalara ayırıp, şehrin konuklarına teşhir edilmek üzere Sultan II. Mehmed'in eline teslim etmek üzere Konstantinopolis'e geri götürmüşler. Cesedi hiçbir zaman bulunamadı. 9. Romanya'nın ulusal kahramanı olmaya devam ediyor. Kazıklı Voyvoda, inkar edilemez derecede acımasız bir hükümdardı. Ancak yine de Eflak tarihinin en önemli hükümdarlarından biri ve Romanya'nın ulusal kahramanı olarak kabul ediliyor.
Hem Eflak'ı hem de Avrupa'yı koruyan Osmanlı kuvvetlerine karşı kazandığı zaferler, ona askeri lider olarak övgü kazandırdı. Hatta Papa II. Pius, 1405 ila 1464 tarafından bile övüldü, askeri başarıları ve Hristiyanlığı savunması nedeniyle kendisine hayranlık duyuldu. 10. Bram Stoker'ın Drakula filminin ilham kaynağıydı. Stoker'ın 1897 tarihli Drakula adlı eserinin baş karakterini Kazıklı Voyvoda'dan esinlenerek yarattığı düşünülüyor. Ancak iki karakterin pek ortak noktası yok. Bu teoriyi destekleyecek somut bir kanıt olmasa da tarihçiler Stoker'ın tarihçi Hermann Bamburger ile yaptığı görüşmelerin kendisine Vlad'ın doğası hakkında bilgi sağlamış olabileceğini ileri sürmüşlerdir. Vlad'ın meşhur kana susamışlığına rağmen Stoker'ın romanı Drakula ile vampirlik arasında bağlantı kuran ilk eserdi. Fatih Sultan Mehmet vesaire 3. Vlad Drakula Edirne Sarayı'nın merdivenlerinde iki çocuk yan yana oturmaktadır. Aynı yaşlarda olan Mehmet ve Vlad, oyun çağının tüm masumiyetini birlikte yaşamaktaydılar. Mehmet, elindeki bıçakla avuç içini keserek onu Vlad'a uzatır. O da aynı şeyi tekrarlar, sonra ellerini birleştirirler. Böylece kanlar birbirine karışır, çocuklar kan kardeşi olmuşlardır. Daha küçük yaşta olan bir çocuk, olanları gizlendiği çınar ağacının arkasından seyretmektedir. Her şeyi tüm çıplaklığıyla gören Radu, dehşete kapılmıştır. Oradan hızla uzaklaşırken Mehmet ve Vlad'ın kahkahaları, saray bahçesinde yankılanmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun fetih politikası II. Murat zamanında da sürer. Romanya'nın güneyindeki Eflak ve Boğdan, onun zamanında imparatorluk sınırlarına katılacaktır. Eflak'ta görevlendirilen yerel vali, Voyvoda'nın çocukları ise Osmanlı saraylarına götürülür. Osmanlı İmparatorluğu'na yapılacak en ufak bir ihanet ihtimaline karşı çocuklar hem rehine, hem de müstakbel yöneticiler olarak değerlendirilecektir. İşte Vlad ve Radu, bu plan çerçevesinde saraya getirilirler. Vlad, Mehmet'in oyun arkadaşı olur. Şehzade Mehmet, kendisinden yalnızca bir yaş küçük olan Roman arkadaşıyla yıllar boyunca, omuz omuza sıkı bir eğitimden geçer. Zamanla arkadaşlıkları iyice derinleşecek olan iki çocuk, koşullar ne olursa olsun birbirlerine destek olacaklarına söz verirler. Murat ölünce iyi, Mehmet tahta oturur. Gelecekteki Fatih'in ilk icraatlarından birisi kan kardeşini Eflak Voyvodalığına atamak olur. Böylece nam-ı diğer, Kazıklı Voyvoda, efsanesi başlamış olacaktır. Fatih Sultan Mehmet ve Kazıklı Voyvoda'nın birbirlerine verdikleri büyük destek uzun yıllar boyunca sürer. Mehmet, İstanbul'u aldığında Eflak'ta şenlikler düzenlenecektir. Her şey yolunda gitmektedir. Vlad, bölgeyi büyük bir başarıyla yönetmekte ve Osmanlı İmparatorluğu'na olan bağlılığını sürdürmektedir. Osmanlı Sarayı da ona hizmetleri karşılığı hiçbir yöneticiye tanınmayan ölçüde özerklik sunar. Ancak Karpatlar'da esen sert milliyetçilik rüzgarları her şeyin değişmesine sebep olur. Bölge, bağımsızlık hareketleriyle kaynamakta ve pek çok kişi Vlad'dan bu harekete önderlik yapmasını, babasına ait ejderha figürleriyle süslü kılıcı bir an önce beline takmasını beklemektedir.
Büyük bir çelişki içine düşen Vlad, çözümü içki kadehlerinde aramaya başlar. İyice köşeye sıkışmıştır, bir yandan doğduğu toprakların akıbetine kafa yorarken, öte yandan Mehmet'e verdiği sözü düşünmektedir. Ancak çok geçmeden, pek çok şeyi doğrudan değiştirecek bir karar verecektir. Böylece babasından kalan ve eski Romence'de, şeytanın oğlu, anlamına gelen Drakul adını alır. Artık kanlı Drakula efsane, şeytanın oğlu, anlamına gelen Drakul adını alır. Artık kanlı Drakula efsanesi başlamaktadır. İçtikçe kendisinden geçen Vlad, çevresindeki en ufak itaatsizliği bile affetmez. Emirlerine uymayanlara, elleriyle akıl almaz işkencelerde bulunur. Bölgedeki huzur, yerini büyük bir kaosa bırakmaya başlar. Kendisine çok zalim bir eğlence bulan, emirlerine uymayanları kazığa oturtup bazen günlerce süren ölümlerini keyifle izleyen Vlad Drakul, yeni bir isim almaya hazırlanmaktadır. Kazıklı Voyvoda unvanı, korku içinde sokağa çıkmaya cesaret edemeyen yerel halk tarafından kendisine layık görülecektir. Şatosunun etrafını binlerce kazıkla çeviren Voyvoda'nın öldürdüğü kurbanlarının kanını içtiği bile söylenmektedir. Elbette bu söylentiler İstanbul'a ulaşır. Fatih, önce kan kardeşinin sapkın davranışlarına inanmak istemez. Ancak yine de Eflak'a olanları araştırmalar için bir heyet gönderir. Fakat Voyvoda, Fatih'in elçilerini bile kazığa oturtmayı göze alır. Fatih aldığı yeni haberler nedeniyle öfkeden deliye dönmüştür. Vlad'a eski günlerin hatırına bir mektup yazar. Ondan vahşet gösterilerine son vermesini emretmekte, Osmanlı sarayına olan bağlılığını yinelemesini istemektedir. Fakat Vlad, mektubu elinin tersiyle bir kenara iterek bağımsızlığını ilan ettiğini ve Osmanlı iradesini tanımadığını bildirir. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet ipleri koparır ve 1462 yılının baharında hazırladığı büyük orduyla Balkanlara doğru yola koyulur. Fatih Sultan Mehmet, Vlad ve isyana destek olan tüm yerel yöneticileri ortadan kaldırmaya ant içmiştir. Kılıç sesleriyle Eflak ve Boğdan içlerine kadar yürünür. Voyvoda, 900 metre yüksekliğe erişen sarp bir dağın zirvesinde kurulu Poenari Kalesi'ne çekilmiştir. Birbirlerini çok iyi tanıyan kan kardeşler arasında büyük bir sinir harbi başlar ve kuşatma çok uzun sürer. Bu psikolojik savaşa dayanamayan Vlad'ın biricik karısı Elizabeta, kendini kalenin surlarından aşağıya bırakıverir. Fatih Sultan Mehmet ise, İstanbul'un güvenliğini tehlikeye atacak kadar uzun süre Balkanlarda kalmıştır. Çok geçmeden, askerlerinin büyük bir bölümünü yanına alıp Romanya'dan ayrılır. Ancak ayrılırken çok güvendiği birini burada vali olarak bırakacaktır. Kazıklı Voyvoda, Mehmet'in yokluğundan yararlanıp büyük ölçüde gevşeyen kuşatmayı yarmayı başaracaktır.
Rumen köylülerin de yardımıyla Poenari Kalesi'nden süzülen devrik Voyvoda, atının nallarını ters çaktırarak, düşmanları yanlış tarafa yönlendirir. Böylece Macaristan'ın Budin eyaletine ulaşır ve komşu ülkelerden sığınma talep eder. Vlad tam 14 yıl boyunca Macaristan'da sürgün hayatı yaşar. Tüm olanları unutmuş görünse de aklı hala Eflak'tadır. 1476'da Macar Kralı Meşe Korvin ve Moldova Prensi Büyük Stefan'ın yardımıyla güçlenen Voyvoda, Eflak'a dönecek ve yeniden mücadelesine girerek, bir kez daha bağımsızlığını ilan edecektir. Diğer tarafta 2. Mehmet, Vlad'ın ihanetini hiçbir zaman aklından çıkarmamıştır. Son derece tehlikeli bu isyankarın attığı en ufak adım bile imparatorluk tarafından izlenmektedir. Artık Mehmet için verdiği söz ve kan kardeşliğinin bir tarafa bırakılma zamanı gelmiştir. Eflak'taki yeni vali, Fatih'ten aldığı emir doğrultusunda Vlad'ı yanında az sayıdaki destekçisiyle birlikte Transilvanya ormanlarında sıkıştırıp öldürür. Eski prensin başı, sarayın isteği üzerine İstanbul'a getirilir ve kurbanlarına yaptığı gibi bir kazığa oturtularak İstanbul sokaklarında görücüye çıkarılır. Fatih, iki kez kazık yediği kan kardeşi Kazıklı Voyvoda'dan sonsuza dek intikamını almıştır. Vlad'ın başsız bedeni, Bükreş'teki Snagov Manastırı'na gömülür. Hesap kapanmıştır. Hikayenin asıl başlangıcına dönecek olursak, Mehmet ve Vlad'ın kan kardeşi olma ritüeline gizlendiği yerden şahit olan küçük bir çocuk vardı. Vlad'ın kendisinden 5 yaş küçük kardeşi Radu. O da tıpkı ağabeyi gibi Edirne Sarayı'nda iyi bir eğitim alarak büyüyecektir. Olağanüstü yakışıklı bir delikanlı olan Radu, Mehmet'in tahta geçmesiyle birlikte onun gözdelerinden biri olacaktır. Fatih Sultan Mehmet, Poenari Kalesi'nden ayrılırken de çok güvendiği Radu'yu vali olarak bırakacaktır.